Hazreti Mevlana bir gün eve gelir ve oğlunu üzgün görür. Sebebini sorar. Oğlu hiç der. Hazreti Mevlana dışarı çıkar. Kapıda asılı bir kurt postu vardır. Onu alır, üstüne giyer. Ellerini havaya doğru açıp ulumaya başlar. Oğlu babasının bu haline bakıp güler. Hazreti Mevlana, evladım gördün mü der. Dünya dertleri de işte böyledir. Kurt aslında korkutucu bir hayvandır. Ama sen o postun arkasında babanın olduğunu bildiğin için korkmadın ve güldün. İşte bütün dertlerin arkasında da Rabbinin olduğunu bil ve ona güven der.